İlk kameranızı mı alacaksınız veya aynalı makineden aynasız makineye mi geçmek istiyorsunuz? Ama kafanız çok karışık. Hangisi daha fazla bakım gerektiriyor? Hangisi daha uzun ömürlü? Bunun gibi birçok soru var kafanızda, değil mi? Gelin uzmanına soralım. Herkese merhaba, ben Samet Güler. Aynalı kameralar artık kullanılmayacak mı? Aynalı kameralar daha uzun süre kullanımda olacaktır arkadaşlar. Markaların resmi web sitelerinde ürünlere bakabilirsiniz. Hala satışta olduklarını göreceksiniz zaten. Bu sıfır ürünler için. Bir de aynalı kameraların ikinci el piyasası var. Asıl soru şu olmalı. Benim bir kameradan beklentilerim ne? Belki de ekonomik bir aynalı kamera sizin beklentinizi karşılıyordur. Artık aynalı kamera kullanılmayacakmış sözüne kanıp bütçenizi zorlamanıza gerek yok. Temiz ikinci el ürünler de sizi zor durumda bırakmaz. Eğer bakım ve onarımı tecrübeli bir serviste yapıldıysa tabii. Peki onarım ve bakım açısından değerlendirecek olursak hangisi daha avantajlı durumda? Aynalı kamera mı, aynasız kamera mı? Gelin Bora Tekniğe gidelim ve bu konuda bilgi alalım. Evet, teknik sorularda hep sana geliyoruz biliyorsun.
Hı hı.
Tekrardan geldik iki sene sonra.
Hoş geldin.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, seni sormalı.
Teşekkürler, ben de iyiyim. İstersen yeni kullanıcılarımız şu anda izliyorlardır seni. Bir kendinden bahset.
Tabii kendimden bahsedeyim. Ee, öncelikle zaten servis hizmeti veriyoruz. Daha önceki videolarımızda bunu anlatmıştık. Ee, ama şimdi yeni bir güncelleme yaptık. Ee, yeni artık mağazamız var. Ee, mağazamızdan da istediğiniz ekipmanları alabilirsiniz. İkinci elde de takas imkanı sunuyoruz. Ee, bunları da bilgilendirmiş olalım.
Hem teknik servis yapıyorsun, hem ikinci el alıp verebiliyorsun.
Tabii tabii kesinlikle.
Sıfır cihaz satıyorsun.
Evet, sıfır cihaz satıyoruz. Zaten burada şöyle bir şey var. Çünkü kullanıcı geliyor, sıfır almak istiyor ama elinde ikinci el ekipman var. Ee, bunlar kenarda dur- duracağını değerlendirmek istiyorlar.
Evet, değerlendirebiliyor.
Değerlendirdiği zaman takas imkanı sunup yeni makine değişimini gerçekleştiriyoruz.
Çok güzel. O zaman ilk sorumuzla başlayalım Bora istersen.
Tabii.
Aynalı kameralar mı daha çok onarım görüyor yoksa aynasız kameralar mı? En fazla onarım gören parçaları neler Bora?
Hı hı. Ee, şimdi şöyle, aynalı makinelere baktığımız zaman zaten önceden bir oturmuşluğu var. Tabii ki mekaniksel işte süreçle ilgili e, arızalanan parçalar oluyor. Bunların değişimleri gerekiyor ama aynasızlar e, biliyorsun çok fazla aynen yeni bir teknoloji.
Daha yeni makineler.
E, bunlarda tabii arıza olmuyor mu? Oluyor. Genellikle rastladığımız arızalar da e, shutter mekanizması. E, shutter mekanizması tabii kullanıma bağlı, yıpranabiliyor, kırılabiliyor. Onun dışında e, hani gelen arızaları tabii kart yuvaları falan geliyor.
Kart yuvaları sanırım.
E, çok fazla artınlar böyle bir çok e, arıza yapacak bir şey yok aslında izlenime baktığın zaman.
Yok. İlerleyen dönemlerde aslında çıkacak değil mi?
E, tabii bu kullanımla alakalı çünkü kullanım süreci ne kadar uzarsa o kadar da makineler e, kendi arızalarını göstermeye başlayacak.
Yıpranabiliyor.
Bir de şöyle bir şey var zaten her yeni çıkan makine, sadece hani aynalı için söylemiyorum, her yeni çıkan makine ilk, ilk önce bir sürüm olarak zaten gönderiyorlar.
E, bunu kullanıcılar kullandıkça zaten arıza tespiti o şekilde zaten güncelleniyor, bulunuyor. Nasıl bu? E, veriyorsun makineyi, ilk defa sürülüyor. Belirli bir arızaları var. Bunları bazen yazılımla da düzeltebiliyorlar distribütör bayiler. E, Tabii tabii ilk başta öyle yapıyorlar.
Teknik servisler.
Ondan sonrasında zaten e, makine oturduktan sonra da genel arızaları dediğim gibi shutter falan oluyor. Bir bilgi daha paylaşayım. Normalde Sony kullanıcıların F X, F X üç modelleri falan e, şöyle bir hatayla karşılaşıyorlar. İşte biz makineyi güncelledik ama e, mikrofon girişi falan bozuldu, ses alamıyoruz. Alamazsınız çünkü bunda yapmış olduğunuz işlem eski firmware'den kalıp en güncel firmware'e attığınız zaman yazılım hatası olabiliyor. Belirli serilerde bu var, var bu. E, buna kesinlikle dikkat edin. Eğer atacaksanız da kademe kademe atmanız gerekiyor. Ee, bunun için de bizden destek de alabilirsiniz.
Yani bir servise gitmek gerekiyor aslında, değil mi?
E, tabii tabii kendileri atmaması bence daha sağlıklı. E, hani bizim burada yapmamız e, ya da servis desteği alıp da yapmaları daha sağlıklı olur.
Yeni bir kullanıcıyım. Makine alacağım. Aynalı mı alayım, aynasız mı alayım? Aynalı makineler daha mı iyidir aynasız makinelerden? Hangisi daha uzun ömürlü?
Hı hı. E, şunun değerlendirmesini şöyle yapalım. Şimdi normal teknoloji zaten gelişiyor biliyorsun. E, yeni makinelerde de hepsinde yapay zeka mevcut. E, bu tamamen kullanıcıya kalmış. E, tabii giriş seviyesinde bir e, fotoğrafa başlayacaksa, yeni başlayanlar için konuşuyorum bunu. Giriş seviyesinde bir aynalı makine alıp bununla başlayabilir. Çünkü kendini belirli bir zamana kadar yetiştir, geliştir. Geliştirdikten sonra da onu değerlendirip aynası, aynasız makineye geçebilir. E, çoğu kullanıcının biliyorsun hani maddi zorlu olan tabii bütçesi olmayan oluyor.
Bütçesi yok, evet.
O yüzden e, düşük bütçeli bir iş yapmak istiyorsa ya da fotoğrafı geliştirmek istiyorsa aynalı makineyi tercih edebilir.
Yani belki makineyi alacak çok böyle bir hobi hevesle başlayıp kenara bırakacak olan insanlar da oluyor.
Tabii var, çok var. O çok var, evet.
Çok var.
Büyük bir hevesle alıyorlar, evet.
Sana hatta geliyordur değil mi? Makineyi bırakıyordur.
Kenara bırakıyorlar.
O yüzden ilk başta ucuz makineyle başlayıp gerçekten bu işte çok e, kararlıysa daha pahalı bir makineye ilerleyen dönemlerde geçebilir.
Kesinlikle. Bence en mantıklı olan o.
Peki hangisi daha uzun ömürlü? Kullanıcılar için bunlar çok önemli biliyorsun.
Evet. Ee, şimdi bunu tabii öngöremeyiz. Daha yeni makine biraz zaman alması gerekiyor ama e, uzun ömürlü olması için aslında yapacak birçok şey var. Ben e, kullanıcılara da söylüyorum bunu, bizzat söylüyorum kendilerine. Ağır lensleri var, ekipmanları var. E, makineyi alıyor, direkt arabanın mesela seyahate gidiyorsun, arabanın ayak önüne koyuyor çantayı.
Evet.
Bu çok yanlış bir şey aslında.
Evet.
Neden yanlış?
Veya bagaja atıyor değil mi?
E tabii bagaja da atabiliyorlar. Yanlış olan şu. E, çünkü biliyorsun bizim asfalt şartlarımız biraz böyle stabil değil yani.
Evet.
Dümdüz gidemiyorsun. Çukur oluyor, engebe oluyor, kasis oluyor. Bu makineler her zıplamaya, yani kasise falan denk geldiği zaman ya da lensler e, orada bile bir kayıp yaşayabilirler. Bunun farkında değiller. Bunu her zaman söylüyorum.
Biz geçen gün hatta bir şey yaşadık burada seninle birlikte, şaşırmıştık. Bora'ya bir kargo geldi arkadaşlar.
Kargo e, sadece body'yi ve lensleri kolinin içine koyulmuş ve kargo öyle göndermiş, gönderilmiş. Biz şaşırdık seninle değil mi?
Evet.
Neden bu kadar değersiz e, acaba makinesini gönderdi diye şaşırmıştık.
Evet, evet.
Biz bile makinelerimizi artık body'lerimizi taşırken kılıflarına koyup body'den ayırıp taşıyoruz.
Ya, e, pahalı cihazlar mantıklı olan o.
Gerçekten pahalı cihazlar çünkü.
E, Zaten hani bazen böyle şey de olabiliyor. E, çantanın önemi bak çok büyük. Çanta gerçekten e, çantanın sertliği, içindeki dolgusu, peti, bunlar çok önemli. Şimdi muhtelif markalar var biliyorsunuz. Hani hediye ediyoruz ama e, ucuz markalar olduğu için o sizin aslında çantanızı, ekipmanınızı çok koruyacak bir durum değil. Ya bunu taşırken çok stabil taşıyacaksınız. E, hani yolculuğa bile aslında ön koltuğa koyup işte bağlamanız falan gerekiyor.
Bora hatta ben şey yapıyorum, e, makineleri koyduktan sonra mutlaka çantamın üstünde büyük atkı var.
Hı hı.
Üstüne de atkı koyuyorum ki birbirine çarpışma olmasın diye.
Evet, tabii kesinlikle.
Hatta çantamda var, ilerleyen zamanlarda gösteririm.
Hı hı.
Yani makineleri e, ben sırtımda taşırken e, o destek sağlıyor.
Kesinlikle onu kullanman gerekiyor. İşte dediğim gibi örnekte de lenslerde de öyle. Çünkü lensler bildiğin gibi merceklerin hepsini collar'lar var. Dediğim ufak bir parçalar.
Evet.
O parçalar tutuyor. Şimdi siz bu bunu aldınız, arabanın bagajınıza koydunuz.
Evet.
Arabanın bagajına koyduğunda bir kasa girdiği zaman ne oluyor? Yani bu arabayla stabil oynamıyor.
Oynama yapıyor.
Ama kasiste çıktığı zaman zıplayıp tekrar düşüyor. Her düşüşünde ağırlık da olduğu için içindeki collar'lar eziliyor. Ezildiği zaman da boşluk oluyor mercekte. Netlik kaybınızın birçoğu da bundan kaynaklanıyor.
Yani Bora şunu söylüyor arkadaşlar. Ne kadar uz- e, değer gösterirseniz, özen gösterirseniz o kadar uzun gider.
Kesinlikle.
Evet, aynasız kameralar video çekimlerinde öne çıkmaya başladı biliyorsun.
Evet.
Fakat bu da pil faktörünü doğuruyor. Piller çabuk bitiyor.
Evet.
Bunun için ne düşünüyorsun?
Ee, bunun için şimdilik şöyle söyleyeceğim. Tabii ki bir aynasız makine yakalamaz pil uzun kullanım süresi. Ee, bunlarda da yedek pille zaten çözebiliyorsun. Ama onun dışında da e, yüksek miliamperli power banklerde çözebilirsiniz. E, bazı modelleri destekliyor, bazı modelleri destekleyemeyebiliyor. E, bunun için de bir çalışmamız var. E, kısa zamanda, hı hı, evet.
Çok soru geliyor Bora bu arada. Diyorlar ki bazen powerbank doldurmuyor hocam. Takıyoruz doldurmuyor.
Ya aslında o kullandığı şeyle alakalı. Çünkü miliamperi düşük olduğu zaman bazı makineyi destekleyemeyebiliyor.
Miliamper ile alakalı değil mi?
O yüzden e, yüksek, tabii kesinlikle yüksek miliamper olursa o zaman belki e, bir performans alabilirler.
yirmi bin ve üstünü arkadaşlar daha çok deneyin. Biz Bora'nın iletişimini de zaten aşağıya koyacağız. Bora'ya da danışabilirsiniz hangi powerbank'i alabilmek için. Evet, aynasız makinelerle gelen en güzel özelliklerden biri bence E V F, yani elektronik vizör Bora.
Yani dijital ekran. Hı hı.
Ben iki makine arasında geçiş yaparken çok kolaydı benim için ama bazıları uyum sağlayamıyor.
Hı hı.
Sen bu konuda ne düşünüyorsun?
Ee, bu konuda ne düşünüyorum? Gerçi ben şimdi fotoğrafçı gözüyle bakmadığım için çok e, hani söyleyeceğim de çok fazla bir etik olmayacak.
Sen daha çok evet elektronik mekanizma açısından konuşacaksın.
Aynen öyle. Ee, bunu fotoğraf çeken daha iyi değerlendiriyor yorumlar. Bence o e, sizin hakkınız, siz değerlendirseniz daha iyi olur. Ama tabii az önceki konuya da değinirsek hani ufak bir şey de söyleyeyim. Çok vizör oluyor yani pil bitiyor diyoruz ya, bunlar da pilin yani bitmesine de bir etken yani.
Daha fazla pil harcıyor.
Tabii tabii.
Evet, ikinci el piyasasına baktığımız zaman shutter ömürleri hangisi daha iyi Bora?
Hı hı. Ee, şöyle aslında ikisinin de shutter ömürleri e, öngöremeyiz. Çünkü biliyorsun belirli bir çekim sayıları var. Onun üstüne geldiği zaman yıpranma payında shutter kırılabiliyor.
Hangisi daha maliyetli olur?
E, maliyet olması şöyle. E, tabii aynasızlar daha maliyetli. Neden daha maliyetli? Çünkü e, gelen parça da makinenin fiyatına göre geliyor. Yani işte bu bunun perdesi misal söylüyorum düşük maliyeti ise bunun ma- maliyeti de daha yüksek.
Çünkü makinenin fiyatı da zaten çok yüksek. E, parçalar da çok yüksek olmak durumunda.
Evet, o yüksek. Orada ama bir de şöyle bir durum var. Hani shutter deyince direkt shutter mekanizma değişecek bir gibi bir durum yok. Ee, aldığım makine dijital olduğu için ya da elektronik olduğu için, mekanik olduğu için ertesi gün de kırılabilir ama bu lokasyonla kurtarılabilir. Yani direkt aldığın zaman işte benim perdem kırıldı, şu komple shutter'ı değiştireyim mi? Öyle bir şey de yok. Perden kırıldıysa, e, mekanizmanın da sayısı düşükse perdeyi değiştirip de kurtarabilirsin. Hani maliyetin burada da düşebilir. Bunu sadece direkt shutter değişme olarak öngörmeyelim.
Evet, D S L R makinelerde shutter sayılarını buluyorduk programlarla.
Hı hı.
Aynasız makinelerle nasıl buluyoruz?
Aynasız makinelerde de e, bunlar için de zaten programlar var. Biz bunları kullanıyoruz ama kullanıcıların çok dikkat etmediği bir şey var. Eğer kendi kullandıkları shutter programları varsa Wi-Fi'nin kesinlikle kapalı olması gerekiyor. Eğer Wi-Fi açıksa hiçbir şeyde zaten shutter'ı göremezsiniz. Wi-Fi'lerinizi kapatın, o şekilde deneyin.
Genelde zaten soruyorlar, hocam göremedik bir türlü programda.
Hı hı.
Biz de hep söylüyoruz, Wi-Fi'yi kapatın arkadaşlar.
Kesinlikle Wi-Fi aktif olursa e, sistem olarak zaten görmüyor.
Görmüyor. Şimdi yeni makinelerde biliyorsun koruma perdesi diye bir şey var.
Hı hı.
Koruma perdesi olmadığı zaman insanlar birazcık ne yapıyor? Tedirgin oluyor.
Tedirgin oluyor. Hı hı.
Koruma perdesinin ne gibi bir yararı var, zararı var diyelim.
Ya aslında şöyle, koruma perdesi dediğin e, makineyi off moda getirdiğin zaman bir perde sistemi aşağı iniyor. C C D'nin önüne etkiliyor, kapatıyor. E, hani bu açık olsun olmasın çok aslında fazla bir önemi yok. Neden önemi yok? E, siz bunu bu şekilde bıraktığınızda da hani kapak takmadığınızı varsayıyorum. Toz alsa da mekanizmayı açtığınızda gene toz alacak. Ama sensörden e, devamlı bu şikayet geliyorsa sensör ne kadar temizlense de mesela ben burada temizleyeyim. Sen makineni aldın tertemiz çıkıyorsun. Burada tramvay geçiyor mesela.
Evet.
Ya da bir araba geçiyor. Onun kaldırdığı tozu sen gözle göremiyorsun.
Evet. O da mutlaka makinenin içine giriyor.
O toz illaki mutlaka bir şekilde gelir. Ya da şöyle bir şey var. Sensörü temizlettin. Tamam, sensörün tertemiz. Ee, ben temizledim. Aldın gittin. Şimdi lenslerde de bir hava sirkülasyonu var.
Evet.
Bu lensi taktığın zaman buraya en ufak bir zoom out yaptığın zaman buradaki toz tekrar oraya yapışabilir.
Hemen toz çıkıyor.
Çünkü e, sensör dediğimiz olay e, statiktir. Hani statik tozu falan çeker tutar. Ama burada tam emin olmak istiyorsanız da fotoğraflarınızı yirmi iki diyaframda ya böyle gökyüzünü, e, hani manuel aldın gökyüzünü çekin ya da bir beyaz fonu çekin. yirmi iki diyaframda bütün zaten e, sensör, toz ve lekeleri göreceksiniz.
Tozlar, lekeler gözüküyor.
Aha.
Eğer ki çok işkillenirseniz servise götürün arkadaşlar, temizlettirin.
E tabii tabii çok şey yaparsanız getirirsiniz, burada destek oluruz.
Aynasız makinelerde ayna mekanizması yok artık biliyorsun.
Evet.
Işığın da sensöre mesafesi kısaldı. Peki bu sensörde artı eksi nasıl bir
Ya artı eksi aslında bir e, kaybın olmaz. Çünkü ona göre üretilen lensler de biliyorsun bayonet kısmı e, işte R F diyoruz ya da Sony'lerde daha farklı diyoruz, geliştirildi.
geliştirildi?
Zarar verecek bir durum yok. E, hani bence bunda çok tedirgin olmanın da bir anlamı yok.
Evet, makine ve lensleri güncellemek neden önemli Bora?
E, neden önemli? Şöyle, ilk makineler sürüldüğünde, bu zaten genel olarak söylüyorum. İlk makineler çıktığında bir test için zaten makine ilk versiyonlar çıkar, ilk seriler. Çıktığı zaman serilerde de kullanıcıların hatalarını toplarlar. Tabi bu bilgiler toplandığı zaman da üretici firmaya gidiyor. Hangi hata varsa bunu işlemciye zaten yazılım yaparak e, düzeltmesini sağlıyor.
Evet, hatta bizde altı D makine vardı Bora.
Hı hı.
Onun A F noktalarında sıkıntı yaşıyorduk. Sana geldiğimizde yazılımla onu düzeltmiştin.
Hı hı, evet. Evet evet hatırlıyorum. Ee, şöyle bir örnek de var. Hani bazen e, bir makine alıyorsunuz, X bir lens alıyorsunuz, lensi takıyorsunuz, lens çalışmıyor mesela. Bu da yazılımla alakalı. Hani motorun da sürücüsünü yenilemeniz gerekiyor aslında.
Lens güncellemesi de bu bakımdan önemli.
Tabii tabii bazı şeylerden A F falan yapmıyorsa e, bu güncelleme bununla da düzelebiliyor. Yani mesela örnek bir marka vermek gerekiyorsa e, mesela çoğu lenslerde, Sigma'larda falan da bu şekilde. Mesela Canon bir body'ye takıyorsun, Sigma'da uyumsuzluk yapılıyor ama bunu yazılım attıktan sonra, update'ten sonra tekrar kullanabiliyorsun, düzelebiliyor.
Düzeliyor. Evet. Hep soruyorlardı ya makine tamam güncelliyorum da lensi niye güncelleyeyim diye. İşte bu sorunun cevabını da almış olduk.
Yani güncellemekte fayda var.
Yedek pil almak istiyorum. Yedek hafıza kartı almak istiyorum.
Hı hı.
Ama çok pahalı. Orijinali mi tavsiye edersin yoksa yan sanayi mi tavsiye edersin?
Aslında şöyle, bunun iki tane e, açıklaması var. E, bir avantajı var, bir de dezavantajı var. Maliyet olarak baktığın zaman belki biraz yüksek olabilir ama e, makinenin e, tabii değerinde bir makine, pahalı bir makine ise şöyle bir özelliği var pillerin. Hani pil deyip geçmeyelim. Makinede bir arıza var. Elektronik, elektroniksel bir arıza var mesela. E, pil direkt akım kesebiliyor.
Hmm.
Böyle bir durum var. Diğer muhtelif markalarda da isim vermeyeceğim. Tabii burada alternatif çok güzel piller de var. Onun için de bizden bilgi alabilirsiniz. Hani isim vermek istemiyorum burada.
Evet.
Çok etik olmaz. Bazı pillerde de kesici yok. Mesela e, pili takarsın, içinde en ufak bir şey varsa kesme moduna girmez. Devamlı enerjiyi verdiği için içerideki işlemciyi ısıtıp anakartın da yanmasına kadar gidebilir.
O pil deyip geçmeyelim yani. Makineye zarar.
Yani pil deyip geçmeyin. Alacağınız pillerin de e, bir referansı olması var tabii canım.
Yan sanayinde bir yan sanayisi var o zaman değil mi? Daha kötüsü var yani.
Uzantısı var. Çok uzantısı var. Şimdi mesela bazı e, kullanıcılar olarak söyleyeyim açık. Bunu söylemekte artık çekinecek bir şey yok. Şimdi mesela pili söylüyorsun. Pilin, pilin fiyatları yüksek geliyor. Ya diyor ki ben diyor abi gördüm diyor. İşte AliExpress biliyorsunuz bu sefer çok popüler.
Evet.
Ben diyor Ali, AliExpress'ten getirdim. E tamam yani getirebilirsin. Buna bir şey diyemeyiz. Saygı duyarız. Sonuçta kullanıcı sensin.
Evet.
Parayı veren de sensin. Onu kabullenip, kabullenip alan da sensin. E, ve aldı geldi gerçekten. E, makineye takar takmaz makine kesmiş.
Oo.
E, tabii kesin hemen beni aradı tabii dedi abi dedi böyle böyle dedi. Ben, ben pili getirdim taktım kesti dedi.
İşte ne yapabiliriz? E ne yapabiliriz? Hiçbir şey yapamayız. Sadece yapacağın şeyi getirip teknik servise bırakıp belirli belki pilin beş katı on katı daha yüksek para ödeyip yani makineyi yaptırıp tekrar döneceksin.
Ya ucuz etin yahnisi
O yüzden e, geçmemek lazım.
pil deyip geçmemek lazım.
Ama ihtiyacı olan da dediğim gibi elimizde var piller. O pillerle de ben destek olurum burada. Alıp, alacağı piller ya da almayacağı piller için bilgi veririz.
Yeni veya eski hafıza kartlarını formatlamak neden önemli Bora?
E, neden önemli? Şöyle, e, her kullandığım makinede bir veri tabanı var zaten. Kartı taktığın zaman mesela Sony'de direkt yazar veri tabanını işler. İşte Canon'da aynı şekilde e, tabii kendi veri tabanı var.
Kendi veri tabanını işler.
Onun için en sağlıklısı daha önceki ne amaçla kullanıldığını bilmediğimiz için her kart taktığımız karta makinede formatlamamızın bizim için bir faydası var.
Hem daha hızlı işlev görür.
E tabii canım, kesinlikle.
Evet ve son sorumuza gelelim artık Bora. İkinci el aynasız makine piyasası başladı mı?
Hı hı.
İkinci el lens alacaklar, makine alacaklar. Nelere dikkat etsinler?
E, ikinci el aynasız tabii ki başladı. Şu an zaten var. Herkeste var. E, dikkat edeceğin konular şöyle. Şimdi video formatında kullanılan makineler var. Normal fotoğraf olarak kullananlar var. Video formatında kullanan makinelerin shutter sayısını göremezsiniz. Böyle bir durum var.
Evet.
E, diğerinde de
Yani kullanıcı diyecek ki belki ben video çekiyorum. Belki söylemeyecek hiç.
e, tabii yani bunu öngörmek biraz şey. E, tabii o kullanıcıyla aranızdaki güvene ya da satıcıyla aranızdaki güvene bağlı. E, video çekip mesela az shutter'lı makineler olabiliyor. Mesela makine geliyor buraya tertemiz bin karede ama arka plana baktığın zaman zaten video makinesi olduğu için de video çekmiş oluyor.
Makine yıpranmış oluyor değil mi?
Ya aslında yıpranma demeyelim, şöyle çok uzun süreli kullandığı zaman çünkü devamlı orada bir ısınma soğuma mekanizması var. Yani bir işlemci var orada. Video çekiyorsun, yüksek derecede ısınıyor, soğuyor. Videoyu biliyorsun zaten performansını.
Evet.
Bu işlemcide belki sorun olabilir ileriki süreçlerde. Çünkü soğuk sıcak olduğu zaman çatlama olabiliyor, temassızlık olabiliyor. Onun dışında da e, çok yoğun e, şeylerde de hot piksel dediğimiz olay da gerçekleşebiliyor. Yani ölü piksel de olabiliyor sensörde.
Peki bunu nasıl anlayacak kullanıcı? Yani ikinci el makine makine aldığım zaman, ben aynasız makine aldığım zaman sana gelip göstersem sen beni uyarabiliyor musun bu konuda?
İşte bunu kullanıcının... Ya Samet, orada biraz şeffaf olalım. Aslında ben uyarmaktan yana değilim. Yani şöyle, kendi makinesi olursa ona destek veririm ama X bir yerden geldiği zaman ben onu söylemem çok etik olmuyor.
Evet.
Ee, o yüzden de ya ben gene her zaman söylüyorum. Sonuçta kullanıcı e, kendi alacak, kendi bütçesi istediği yerden alabilir. E, bu tabii kimseyi bağlamaz. E, nereden istiyorsa, güvendiği yer neresiyse gidip oradan alması bence daha mantıklı.
Bir de fazla arada fiyat farkı yoksa da bence gerek yok değil mi? Yani arada iki bin lira, bin lira bir fiyat farkı aslında yani
Olabiliyor evet. Çok temiz makine diye şimdi arada baktığın zaman dediğim şu makine mesela örnek veriyorum yirmi bin lira ama sıfırına bakıyorsun yirmi yedi bin lira ya da yirmi altı bin lira.
evet.
altı bin lira için o handikapa girilir mi?
Bence girilmez, evet.
Bence girilmez. O altı bin lira da senin zaten sigortan olur. Yani onu sigortalatmış gibi sıfır bir makineyi alıp kullanman daha mantıklı.
Evet.
Evet arkadaşlar, videomuzu bitirdik. Bora'ya birçok soru sorduk. Sizin de sormak istediğiniz soru varsa yorumlar bölümüne bırakabilirsiniz. Bora'nın iletişim bilgilerini açıklama bölümüne koyuyoruz arkadaşlar. Bora, çok teşekkür ederiz bize verdiğin bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. E, mağazamızı da bekleriz.
Umarız bu cevaplar sizleri tatmin edici olmuştur arkadaşlar. Beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Yeni bir içerikte buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.